Ne kaçmaz anlamadım.
Anlarsın canım, anlarsın.
Buyurun komiserim. Bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama yer miyim ben?
Bu mu senin torbacı?
Evet komiserim.
Ne oluyor ya?
Sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi?
Siz buyurun komiserim. Ben sizi izleyeceğim.
Ha. Tamam peki. Soralım bakalım. Tunç Bey, size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz.
Ne demek, buyurun komiserim.
Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne işi olduğunu açıklayabilir misiniz?
Ne yapıyor bu?
Hiçbir fikrim yok. Birinin cebinden düşmüştür herhalde.
Doğrudan sizin çantaya.
Benim çantaya.
Torba torba.